Bugün tam bir Pancaplı oldum. Size de kendimi birazcık şöyle göstereyim. Jaggu'ya gidiyoruz. Jaggu burada evlenen e, çiftin evlenmeden bir gün önce oğlan evinde yaptığı e, yengelere özel bir e, kutlama. Çok uzun sürmüyor ama çok geleneksel. Bugün size onu göstereceğim zaten. E, onun dışında Rajan da hazır şu an. E, çok yakışıklısın. Herkes nerede? dokuz kişi bu arabaya sığdık.
Arabaya dokuz kişi.
<laughs>
Dokuz kişi arabaya sığdık. Evet.
Damat evine geldik.
Şurası.
Damat evine geldik, zaten süslemeleriyle kendini belli ediyor. Where you will park the car?
Şuraya park et, yanaş. Şu motoru kaldırsınlar oraya yanaş.
Let us say the bike person.
Bak şuranın önüne al.
आगे है जगह।
Aceleye değil. Yakın olsun.
Yemek ya da yapıyorlar. Yemek. Aşçıya bak.
He. Çok uzak yapmasınlar.
Evet. Şimdi ne oluyor burada? Damadın zerdeçal töreni oluyor. Normalde gelinlerin de oluyor ama gelinler kendi evlerinde, damatlar kendi evlerinde. Şimdi bizim damadın zerdeçal seremonisi oluyor. Ee, annesi babası yanında, bir tane din adamı var. Klasik Hindu seremonisi. Hindistan'da biliyorsunuz e, aynı evde yaşama kültürü var. E, bizim evimizde de kayınvalide, kayınpeder ve e, biz yaşıyoruz. Şimdi burada durum biraz daha eskiye doğru. Burası mesela bizim damadın evi, şurası. Burası onun amcasının evi, şurası diğer amcasının evi ve orası diğer amcasının evi. Hani böyle evler bir bütün gibi görünüyor ama farklı aileler, biraz da böyle aralıklar var. Onun dışında burada bir e, aşçımız var. Ne yemek yapacak bilmiyoruz. Tabaklar falan hazırlanmış. E, bizimkiler, bizim arkadaşlar da oradalar. Şimdi ben biraz şu etraftaki sokağa gezeceğim. Tabii bu evi de süslemişler. Ne kadar amcasının evi olsa da e, burasını komple artık oğlanın evi gibi gösteriyorlar. Bugün dediğimiz gibi o Jaggu seremonisi olacak. O biraz daha böyle yengeye özel bir durum. Yenge kafasında bir şey taşıyacak damadın. Eee Hindistan evleri böyle. Burası da yine iyi bir mahalle. Burada bir ütücümüz var. Burada sokak ütücüleri çok meşhur. Bizdeki gibi değil. Evler ışıklandırıldı. Zaten buradan da belli oluyor. Bu gece bu sokakta iyi bir eğlence olacak. Oğlan tarafı, başında bir şeyler taşıyanlar full böyle bu sokaktaki komşuları da ziyaret edecekler galiba ama buralarda pek yaşayanlar yok gibi.
Bu tarafta e, insanlar genelde Amerika ve Kanada'ya çok fazla göç etmiş. O yüzden evleri boş duruyor. Çok göç almış bir yer Hindistan'ın bu e, yeri Khanna. Zerdeçal töreni hem kız tarafında hem erkek tarafında oluyor demiştim. Şimdi şu ortaya damat oturmuştu az önce. E, dini yazılı bir oturağın üstüne, önüne bir paspas serdiler. Üstüne bir e, bez örttüler. Şu e, yerde bir tane, şurada bir tane tabak var. Onun içine zerdeçal ve suyu karıştırdılar. E, damadın tanıdıkları, damat evindekiler damada zerdeçal sürdü. Ve bitti, bu kadardı zerdeçal töreni. Şimdi artık Jaggo törenine geçiyoruz yavaş yavaş. Kayınvalide eliyle tabağı, e, tabağını yukarıdaki tanrılara götürmüş oldu. Bu evdeki ilk yemeği onlar yedi yani. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sevgili kocam da orada. Yeşil olan kayınvalide. Şimdi bize de ikram verecekler. Bir de şunlarla beraber işte değişik bir organizasyon olacak. Yemekleri biraz tanıtayım. Şu mercimek, e, kaymaklı mercimek. Güzel de bir tereyağından oluyor ama ben almadım. Çok fazla sevmiyorum. Şu peynirli yemek. Et yemedikleri için peynir burada çok önemli. Onun dışında şurada nohut var. Bunu normalde çok seviyorum ama iyi yapmamışlar. Sevmedim. Pardon, pardon, pardon. Daha sonra burada yağlanmış roti ekmekleri var. Burada yoğurt var. Burada basmati pilavı. Helva harikaydı. Bir de salatalar var. Salata anlayışları zaten bu kadar. Burada da biraz daha erkekler alkol kullanıyor. Aa, burada yapıyorlar ha. They are making.
Ha tam.
Şimdi şurada asıl yaptıkları yere bakıyoruz. Ee, evet.
This is how he is doing.
Evet. Şurada yapıyor. Hatta biraz yakına geçeyim. Şu sarı olanlar mısır unlu. Beyaz olanlar normal e, tam buğday ununda. E, şu kişniş. Şurada ghee. Yaptıktan sonra buraya batırıyorlar. Daha sonra içi de şöyle tandoori roti. Şimdi az önce gösterdiğimiz şey için dışarıya çıkacağız. Dışarıda herkes komşuları gezecek falan. Ee, başlarında o şeyi taşıyacak yengeleri. Evden çıkıyoruz şimdi. Bu sokağı tamamen gezeceğiz. İnanılmaz değişik ya. İnanılmaz değişik.
Böyle yürüyoruz arkamızdaki insanlarla birlikte. Coştular şimdi. Evet, burada ne yapacaklar bakalım. Şuraya hemen yerimi alayım da.
ਪੂਰੇ ਕੌਮ ਦੀ ਆਕੜ ਕੇ ਨਾਲ ਲੰਘ ਵਿਆ ਕੇ।
Çay yapacağız şimdi. Yalnız burada yemek falan niye pişiyor anlamadım. Mutfakları bu arada böyle. Şu evin çalışanı galiba çay yapacağımız kabı şu an temizliyor. Ne güzel, bakın tertemiz bir Hint mutfağı. Yani biraz dağınık olabilir ama şu an burası hani düğün evi. O yüzden böyle olması normal. Tost makineleri falan her şeyi var. Çok da güzel. Doğu kap. Mujhe nahi pata. Evet, hem de tekrar Hint çayı nasıl yapılıyor onu görelim.
<coughs> Dudu. Dudu.
पहले पत्ती पा दूँ, पहले पत्ती पा के उबाल के पक जाएगी, फिर दूध पा फिर पकाएंगे।
Acha. ठीक है। ठीक है। ठीक है। İki kaşık çay koyuyor. Bahut garmi, ha?
एक मिनट, दो कप दे दे मैं इनका, फिर बना देंगे।
İki kaşık çay attık. Normalde ben su kaynayınca çayı atıyorum. Ee, ama onlar su soğukken de atıyorlar. Olabilir. Böyle de olabilir. Şekeri de ben en son atarım. Daldo.
बस।
Ha, ha, ha. Daldo. ठीक है। Masala he? Bu genelde masalasız da içiyorlar bu kadar, yani bir bardakta süt ekleyecek. Neye?
इलायची पाते हैं।
Laçi. Sırf paçi. Hmm.
और क्या पाते हैं
Hmm.
वहाँ पे, क्या पाते हैं?
Bu मैं पूछ लो। एक एक सेकंड।
हाँ
दे दो मुझे। डाल दो।
डाल दूँ? हाँ इलायची है।
ठीक है। I like masala.
हम्म।
दालचीनी, लच्ची, लौंग, सब कुछ चाहिए।
हाँ हाँ जी, हाँ वही हाँ कुट के ना रख देते हैं फिर वही।
<laughs> हाँ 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 ठीक है, कोई ना। मेरी पंजाबी ठीक है?
हाँ जी।
मेरी पंजाबी ठीक है, अच्छी है, ठीक है।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ सूट, हाँ बहुत अच्छा है।
हम्म हम्म। I uh, I'm from Amritsar.
हाँ अच्छा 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 ठीक।
I am. मेरे husband Amritsar से। Hı hı. Tüm hikayemi anlattım. Dedim benim kocam Amritsarlı. Ee, Punjabça da konuşuyorum falan dedim.
हमारी बेटी है भी है एक, सोच रहे बाहर चली जावे बेटी।
Teri beta. Beti.
हम्म हम्म अभी यही है, अभी तक हाँ बड़ी है, अभी दिखाती हूँ, कोई लड़का मिले तो बताना, बाहर भेजूँ।
Kuri. ठीक है। छोटा? अच्छा। अच्छा ठीक है, बढ़िया <laughs> बढ़िया।
हाँ
कितने एज?
है बाईस साल की है।
कितने एज? मुझे नहीं पता।
हाँ आप आएगा बाईस।
Twenty. ठीक है।
हाँ जी।
<laughs> Twenty, ठीक है।
हाँ जी हाँ जी।
Süt koyuyor.
Orada var bardak. Bardak kirletme canım. Süt koyacak şimdi bir bardak. Yani burada bir bardak su var. Onunla masalayı, şekeri, çayı güzelce kaynattı.
ये करूँ मैं अकेली हूँ यहाँ पे, नहीं सारे चले गए। और पाऊँ
Bas.
और पा दूँ बस।
Bas bas.
हैरी के ब्याह ते काम किया।
Mujhe nahi pata.
मैं हैरी
Mutfak çok sıcak. Sabır versin buna Rabbim. Biz içeride ne güzel klimalı yerde oturuyoruz. Garmi ho gaya.
पक गए।
<laughs> पाँच बजे. बहुत है, ha?
बहुत बहुत ज्यादा हो गए। रोटी बहुत
Teri pati?
हैगा भी तगड़ा है, मुंडा जैसा है।
Açın. ठीक है.
हाँ।
Biraz daha dışarı bakmaya gideyim ben şimdi. Yemeklerin ağzı kapanmış. Bunlar daha D J falan getirip uzun bir gece yapacaklarmış ama ben bu kadar kalamam. Ayrıca benim sevgili Rajan'ım nerede? Rajan'ı kaybettim.
Neha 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 O iki minute ਖਿੱਚ।
Şimdi bu gece şu an saat burada ne kadar, kaç? Şu an yirmi iki kırk Hindistan'da saat. Ee, bu akşam bayağı bu akşam bayağı şey olacak.
Boys will not come.
Ee, devam edecek bu eğlence. Biz artık gidiyoruz. Çünkü bu damat evine özgü bir şey. Biz kız tarafıyız. Evet. Çok gürültülü ama güzeldi. It was good.
Yeah.
It was interesting. Farklıydı. Tera mera.
De de geda tera mera yog.
Ha, tera, tera mera, <laughs> tera mera.
Tera mera yog de de geda.
Hadi gidiyoruz artık eve.